Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı sevenler için yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Muhteşem oyunculuğuyla her zaman gönüllere taht kurmayı başaran HazEr çiftinin aşk dolu görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yeni videoları, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım HazEr çiftinin en güzel görüntülerini beğenip kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın, destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.